Bir sportif programından daha merhabalar sevgili Fenerbahçe televizyonu izleyenleri. Geçtiğimiz günlerde Macaristan'da gerçekleştirilen Avrupa Birliği boks turnuvasında milli takım e, gençlerde, e, büyüklerde ve yıldızlarda mücadele etmişti ki yıldızlar kategorisinde de yine takım halinde şampiyonluğu elde etti milli takımımız. Ve bu yıldız milli takımda yer alan iki Fenerbahçeli boksörümüz, sporcumuz bizlerle birlikte, aynı zamanda yine antrenörümüz de bizle birlikte olacak bugün stüdyomuzda. Öncelikle konuklarımı sizlere tanıtmak istiyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü Ankara Boks Okulu antrenörü Sayın Mustafa Genç ile birlikte kırk altı kilo sporcumuz Hazel Gökduz ve altmış kilo sporcumuz Esra Yıldız bizlerle birlikte olacak. Kendileriyle geride kalan Avrupa Birliği Şampiyonası'nda elde ettikleri başarıyı ve yine Ankara Boks Okulu'ndaki gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle hoş geldiniz diyorum stüdyomuza. Mustafa Hocam, sizle başlamak istiyorum. Ee, genç sporcularımız e, önemli bir uluslararası turnuvada altın madalya kazandılar ve yine takım halinde şampiyon oldular. Ee, öncelikle e, şampiyonadan ve sporcularımızdan biraz bahsedebilir misiniz? Sporcularımızı izleyicilerimize tanıtabilir misiniz?
Tabii. Ee, Avrupa Birliği Ülkeler Boks Şampiyonası e, iki bin dört yılından beri yapılıyor. E, büyük erkekler kategorisinde yapılıyordu. Artık bayanlar kategorisinde de yapılıyor. Buraya takımımız e, da Fenerbahçe sporcularımızdan iki tane sporcumuz e, yarışmaya gitti. İşte kırk altı kiloda Hazel Gökduz, altmış kiloda Esra Yıldız. Gerçekten e, şampiyonanın yani Türk takımı adına mücadele eden en iyi sporcuları oldular. Yani çünkü ikişer üçer maç aldılar. Şampiyonaya e, Avrupa Birliği'ne üye ülkeler ve müzakere sürecinde olan ülkeler katılabiliyor. Bir zor rakip Rusya, Ukrayna yoktu. Onun dışındaki bütün bayanların güçlü ülkeleri zaten Avrupa'da var. Macaristan, Fransa, İtalya, Almanya. Bu sporcularımız bu rakipleri geçerek şampiyon oldular. Ee, tabii Dünya Şampiyonası öncesi, bu yıl Yıldız Bayanların Dünya Şampiyonası var. Onların öncesi güzel bir işaret verdiler. Yani biz altın madalyaya doğru yürüyoruz.
Evet.
Kulübümüze inşallah altın kazandıracağız diye. Biz de mutlu olduk e, boks şubesi olarak. İnşallah Dünya Şampiyonası'nda altın madalya bekliyoruz.
Evet, sporcularımız İstanbul'da değil, e, Hazel Ankara'da, Esra sen de Nevşehir'desin değil mi?
Nevşehir'de. Evet.
E, çalışmalar yine hazırlıklarda orada devam ediyor. Siz de tabii Mustafa Hocam takip ediyorsunuz ki zaten Hazel'le bir aradasınız.
Evet.
E, Esra'nın çalışmalarını da yine takip ediyorsunuz. Bu şampiyon öncesi nasıl bir hazırlık dönemi geçirdi sporcularımız?
Şimdi ilk olarak Türkiye Şampiyonası'nı hazırlamıştık biz e, Şubat ayında sporcularımıza. E, mesela Esra Nevşehir'de hazırlandı. Hazal Ankara'da, Ankara Boks Okulumuz bünyesinde hazırlandı.
Yani şampiyonaya da gerçekten iyi hazırlanmıştık. Türkiye Şampiyonası'nda takım halinde Fenerbahçe her zamanki gibi yine şampiyon oldu. Sporcularımız orada çok güzel maçlar yaptı. E, açık ara şampiyon oldu. Tabii e, hedefimiz biz bu sporcularımız sadece Türkiye şampiyonluğu değildi. Asıl işte Avrupa ve Dünya şampiyonasıydı. Yani biz onları baz alarak bu çalışmaları yapmıştık. Bu, bu şampiyonanın birinci etabı oldu gibi diyebilirim yani Türkiye Şampiyonası. Türkiye Şampiyonası'ndan sonra tekrar kısa bir e, ara verdik. Sporcularımız yani e, yorgunluklarını atsınlar diye ve akabinde tekrar e, milli takıma hazırlık için çalışmalara başladık. Çünkü kamplara gidecekleri için. Ve e, belli bir süre yani bir buçuk ay gibi e, yani illerinde milli takım kampına hazırlandılar. E, yeri geldi çift idman yaptık, yeri geldi tek idman yaptık yani bir program dahilinde. Güzel bir çalışma dönemi geçirdi. Aynı e, çalışmalar, aynı başarıyı da iki dönem e, milli takım kampı e, etabı geçirdiler Avrupa Şampiyonası'na gitmeden önce. Orada da güzel başarılar e, elde ettiler ki, güzel çalıştılar ki bu madalyaları aldılar. Yani biz orada kampta değildik ama hocalarından, milli takım hocalarımızdan aldığımız e, bilgiler doğrultusunda iyi çalıştıklarını takip ettik yani sürekli olarak.
Evet, bu iyi çalışmaların neticesinde gelen altın madalyalar, kupalar ki kupaları da yine stüdyomuzda, altın madalyalar sporcularımızın boynunda.
Evet.
Ee, ben arkadaşlar sizi bir kez daha tebrik ediyorum. Esra, öncelikle seninle başlayalım. Ee, neler hissediyorsun? Ee, daha önce böyle uluslararası bir madalya kazanmış mıydın? Ee, duyguların neler? Böyle başlayalım öncelikle.
Tabii ki de ilk önce şampiyon olmak her şeyden çok önemli. Çünkü e, her şeyden zaten önceden hayallerini kuruyorsun, böyle maçları aldığını, o altın madalyayı aldığını. Yani çok güzel bir duygu, anlatılmaz bir duygu. Hani anlatılmaz yaşanır diye e, bir söz vardır ya. O işte tam boksa göre bence. Öyle yani, ben geçen sene de zaten Polonya'da Avrupa üçüncüsü olmuştum.
Hı hı.
Ee, Ukrayna'yı yenmiştim. E, İrlanda'ya da vermiştim. Avrupa üçüncüsü oldum ve hani çalışmalarım üstüne daha çok şey katarak e, şampiyon oldum Avrupa Birliği'nde de. E, Dünya Şampiyonası'nda da inşallah şampiyon olmayı hedefliyorum.
Evet, şimdi e, bundan sonraki hedef Dünya Şampiyonası'nda yer almak değil mi?
Evet.
Orada yine madalya kazanmak, e, kulübümüz adına ve evet ülkemiz adına.
Aynen öyle. Ma- altın madalya. <laughs>
E, az önce söyledin, e, maçlardan önce de yine tabii bu müsabakaların heyecanını e, yaşıyorsunuz değil mi? E, galibiyetin e, hayalleri kuruluyor, madalya e, hayalleri kuruluyor.
Evet.
Nasıl yaşıyorsunuz bu karşılaşmalar öncesi heyecanı?
Mes- Mesela kahvaltı yapıyoruz, odaya çıkıyoruz, dinlenme saatimiz oluyor. Ee, öğleden sonra da maçlarımız oluyor.
Ya uyumaya çalışıyoruz, uyuyamıyoruz. Yani öyle bir kalp çırpıntısı oluyor ki ya ta kalbim yani karnım, karnımdan bile hissediyorum yani. Hiç uyunmuyor. Böyle sürekli maçı düşünüyorsun, sürekli onun hayalini kuruyorsun. Ama hani maçtan sonra e, önceden ısınmaya başladığından sonra zaten o heyecan gidiyor. Bir de ringe çıktığın anda zaten bırakıyorsun yani o heyecan bitiyor.
Artık ringde de her şeyi unutuyorsunuz değil mi?
Aynen öyle yani direkt evet.
Tamamen maça konsantre oluyorsun. Ee, şampiyonada e, kaç maç yaptın?
Üç,
Kimlerdi rakibin? E, sonuçlar ne oldu diyeceğim. Sonuç aslında ortada. <laughs>
üç maç yaptım. Çeyrek finalimi İngiltere ile yaptım. üç sıfır aldım. Ee, yarı finalimi de İtalya ile yaptım. Onu da üç sıfır aldım. Finalimi de Fransa ile yaptım. Onu da üç sıfır aldım. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, biz üç round yapıyoruz ve roundlara göre puanlama yapıyorlar. Yani üç roundunda bütün maçlarımı ben aldım. Öyle alarak şampiyon oldum.
Yani e, tüm roundlarda da yine üstün olan taraf sendin karşılaşmada e, ve maçların da tamamını üç sıfırlık sonuçlarla kazandın.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Mustafa Hocam hemen size döneyim bu arada. E, rakipleri nasıldı? Siz nasıl görüyorsunuz üç sıfırlık sonuçlarla gelen altın madalyayı?
Ya, yani çok ezici yani üstünlük.
Hı hı.
Yani üç sıfır demek üç round boyunca rakibi darmadağın etti demek yani.
Değil mi?
Yani büyük başarı.
Hı hı. Yine orada da güçlü rakipler, uluslararası müsabakalarda tüm rakipler güçlü.
Tabii çok yani bu saydığımız ülkeler güçlü ülkeler yani bir de ev sahibi Macaristan var yani onlar da bayan boks kuvvetli yani Fransa'da, İtalya'da, Macaristan'da, Polonya'da, Almanya'da yani bunlar bayan boksta ileri gelen ülkeler.
Bizim sporcularımızın güçlü olduğu kadar. Evet, bayan boksu da her geçen gün daha da önem kazanıyor, değil mi?
İngiltere tabii yani mesela İngiltere olimpiyattan sonra olimpiyat öncesi ve sonrası büyük yani bu bütün ülkeler büyük yatırımlar yapıyor artık bu spora.
E, sporcu sayısı artıyor. Hı hı. O zaman şimdi de Hazel'le devam edelim. Hazel, senin e, duyguların neler? Gelen şampiyonluk, altın madalya ile birlikte sen neler hissediyorsun?
Ben şampiyon olmayı gerçekten çok istiyordum. Geçen yılda Türkiye Şampiyonası vardı Kayseri'de. Oraya gitmiştik. Ama orada benim kilom eksik çıktı. O kadar çok su içtim. Yine de dolduramadım kilomu. Elendim orada. Hiç maça girmeden.
Hı hı.
Ondan sonra ben çok hırslanmıştım. Hocalarım da hep böyle bana destek oldular, yardımcı oldular. Kilo almam için ilaçlar aldı hocam, Mustafa hocam.
Hı hı.
Ondan sonra o ilaçları falan içtim. Düzenli olarak yemeğimi falan yedim. Kilomu aldım. Ondan sonra bu yıl yapılan Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon oldum. Ondan sonra zaten Türkiye Şampiyonası'nda çok güvenerek gidiyordum kendime. Orada oldum, şampiyon oldum. Beş maç yaptım. Ondan sonra e, kampımız vardı.
Hı hı.
Kamplara gittik işte. Çok çalışmıştım orada da.
Türkiye'de gerçekleşti kamplar değil mi?
Evet.
Nerede yapmıştınız kampları?
Kastamonu Karıdağı'nda.
İki dönemde yanılmıyorsam.
Evet, iki.
Hı hı.
Kastamonu'da yaptık kamplarımızı. Orada da çok çalıştım. Çok istiyordum çünkü şampiyon olmayı. Çok hayal kuruyordum. Sürekli hayal kuruyordum. Hep böyle çok iyi dinleniyordum. Şampiyon olabilmek için kendimi tamamen odaklamıştım oraya.
Hı hı.
Oraya gittiğimizde de üç maç yaptım Macaristan'a gittiğimizde de.
İlk rakibim İtalyandı. Ondan iki bir aldım. Çok heyecanlıydım ilk maçımda. Daha ilk maçımda o benim. Ee, diğer rakibim Macar'dı.
Verdiğin round peki orada rakibine verdiğin round ilk round muydu yoksa değil mi?
İlk roundu.
Yani heyecan dediğin için bunu sordum.
İlk roundu.
Heyecanla birlikte ilk roundda rakibin gerisinde kaldım ama diğer iki roundda toparladım diyorsun.
Evet. İlk roundu.
Hı hı.
Ee, diğer rakibim yarı finalde oynadığım Macar'dı. Macar'dan üç sıfır aldım. Onda geçmişti heyecanım.
Hı hı. Ve ev sahibi tabii, değil mi?
Ev sahibi olduğu için de bayağı bir basmıştım.
Hı hı.
Ee, finaldeki rakibim de Alman'dı. Alman'da da üç sıfır aldım. Şampiyon oldum orada.
Evet, şampiyon oldun. Altın madalyayla birlikte ülkemize döndün. Peki kaç yıldır boks yapıyorsun?
on üç yaşımdan beri yapıyorum. üç yıldır yapıyorum boksu.
Hı hı. Oldukça da genç bir sporcusun. Tabii önünde çok e, uzun yıllar var e, ve böyle başarılarla da devam etmesini tabii diliyorum ben de.
Evet, on altı yaşındayım.
E, hedefler neler bu doğrultuda? Çok genç bir sporcu olarak ki e, genç olmana rağmen uluslararası bir turnuvada altın madalya kazandın. E, kulübümüze, ülkemize de bu mutluluğu yaşattın. Peki önündeki e, uzun yıllara baktığımızda ne gibi hedefler koyuyorsun kendine?
Şu an ilk hedefim e, yapılan Dünya Şampiyonası var bu yıl. Orada aynı başarıyı göstermek. Daha sonra Avrupa belli değil ama o da olursa orada da Avrupa, aynı başarıyı göstermek. Yaşım ilerlediğinde de inşallah olimpiyatlarda madalya sahibi olmak. Evet.
Olimpiyatlarda hedefin ki e, Mustafa Hocam hemen yine size dönmek istiyorum. Olimpiyatlar denince e, şube kaptanımız Sayın Mert Öztemel'i de e, programlarımıza konuk ettiğimizde en büyük hedefi e, olimpiyat madalyası kazanmak, e, kulübümüze, ülkemize, evet, olimpiyat altın madalyasını kazanmak.
Olimpiyat altın madalyası. Olimpiyat madalyası zaten kazandı şubemiz her olimpiyatta aşağı yukarı.
Evet. E, bunun için tabii siz de yine sporcularınızla bu doğrultuda çalışıyorsunuz değil mi? Hedef e, olimpiyat oyunları her zaman daha farklı bir yeri var sporun içinde.
Yani. Aynen aynen.
E, bu doğrultuda siz de sporcularınızla bunun çalışmalarını yapıyor musunuz? Örneğin Hazel'le Ankara'da çünkü.
Ya zaten ya zaten şimdi şube kaptanımız Mert Öztemel e, yani yönetiminde zaten e, Fenerbahçe boksuna baktığımız zaman mesela yani çok büyük ivme kaydetti. Yani çok büyük yerlere geldi. Şu anda Türkiye boks milli takımının yarıdan fazlasını Fenerbahçe oluşturuyor. Şimdi bizde de Mert Başkanımızın, Aziz Yıldırım Başkanımızın verdiği talimat olimpiyat altın madalyası. Çünkü e, boksun bütün renklerinde Fenerbahçe'miz madalya kazandı. Biz de yani Türkiye için de vazgeçilmez bu. Bakanlığın, başbakanlığın yani iki bin yirmi olimpiyatlarında altın madalya. Biz onun öncesinde iki bin on altıda yani altın madalya kazanırız umuduyla e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sporcularımızı işte bu doğrultuda, bu motiveyle işte adapte ediyoruz yarışmalara. Bu yani hedefi yüklüyoruz çünkü yani hedefin olmasa zaten öyle bir rastgele olimpiyat madalyası kazanılmıyor. Büyük çalışmalar, büyük emekler, büyük imkanlar e, oluşturmak gerekiyor. Bunu da Fenerbahçe Spor Kulübü gerçekten e, yani en iyi imkanları sunuyor. Yani A'dan Z'ye. Biz kulübün içinde olduğumuz halde Fenerbahçe büyüklüğünü yani <laughs> anlayamıyoruz, dışarıdan kimse anlayamaz. Yani gerçekten Fenerbahçe'de olmak yani çok büyük e, imkanlar, olanaklar demek. Hangi e, branşta olursa olsun. Sporcularımız da o sayede çalışıyor. Örneğin Hazal, yani e, kilosu azdı biraz önce kendisi de anlattığı gibi. Mesela ona biz rakip bulamıyorduk e, şey dönemde ve çoğu zaman erkeklerle eldivengeydi. İlk e, Ankara'dan e, unutmam İstanbul'a buraya sporcularımızı Mert Başkanımız işte her yıl bir kere hazırlık maçı için getirtirir. Şimdi Hazal'a burada rakip bulamadığımız <laughs> için bir tane erkek sporcuyla şey yaptık. Mert Başkanımız o zaman izledi. Dedi ki bu geleceğin şampiyonu. Buna dedi bakacağım dedi. Kendi kızım gibi dedi. Ve sağ olsun yani diğer kızlarımıza da hepsine de yani bütün sporcularımızı ayırt etmeden e, her türlü desteği, her türlü yani imkanı sunuyor. İşte e, geçen yıl talihsizlik oldu. Mesela e, Türkiye yani yarışmaya katılabilmesi için en az kırk dört kilo olması lazım ki kırk altı kiloda yarışması için. kırk iki kiloda kaldı. Sonra ergonomik e, ürünler denedik yani kilo aldırıcı.
Evet.
Aslında onlar da fazla bir fayda vermedi ama yani antrenman yaptıkça e, aileden de biraz genetik, yani ailenin boyu da uzun olmadığı için. Ama bu sene böyle zar zor kırk dördü geçti, kırk beş kiloyla Türkiye şampiyonasına girdi. Orada da zaten çok rahat şampiyon oldu. Finalde bıraktırdı. İşte biz e, daha önceki şeylerde yine kırk iki kiloyken kırk altı kırk sekiz kilo hepsini yeniyordu zaten hazırlık maçlarında. Rakip bulabilirsek. Yani biz rahat emindik yani. Yine Esra aynı şekilde e, Nevşehir'de hocalarıyla beraber en iyi şekilde çalışıyor. Kulüp işte maddi manevi imkanlarını sunuyor. Şimdi altmış kiloda mesela e, Esra yine e, olimpik bayan sikletler şu anda elli bir, altmış, yetmiş beş kilo. Mesela Esra şu anda altmış kiloyu yakaladı. Bu kiloda büyük ihtimal e, kalır diye düşünüyorum ben. Mesela onun da hedefi zaten bu. Yani bu doğrultuda hocasıyla beraber yani hedefi olimpiyat olarak çalışıyor. Biz Hazal işte biraz daha kilo alır, e, en az bir elli kiloyu bulursa elli bir kiloda işte iki bin on altıya yetişir umudumuz o, beklentimiz o. Ama tabii bazı şeyler de e, Cenab-ı Allah'ın lütfu yani. O, işte geçen yıl kilo almadı, bu yıl kiloyu doldurdu yani.
Aldı, yer alabildi değil mi şampiyonada?
E, öyle bir şeyimiz var ama Esra'nın öyle bir sıkıntısı yok. İnşallah altmış kiloda e, Esra işte kırk elli iki kiloya çıkarsa inşallah elli kiloyu bulursa Hazal iki bin on altı olimpiyatlarına hem Fenerbahçe'miz adına hem Türkiye adına yani bence büyük e, bir güç olarak madalya adayı olarak hazırlanıyor diye ben kefil olabilirim yani rahatlıkla.
Madalya adayı olacak sporcular. Değil mi? E, tabii şimdi e, uluslararası başarılar, e, hedef dünya şampiyonası öncelikle dediniz ve Mustafa Hocam'la olimpiyat oyunlarını konuştuk.
Evet.
E, çok önemli başarılar sizleri bekliyor ama spora nasıl başladınız? E, kısaca bunu da ben sizden duymak istiyorum. Esra, senle başlayalım istersen.
Benim,
Yani boks, bayanlarda boks e, çok fazla bilinen veya ilgi duyulan bir branş değil. Sen nasıl başladın boks yapmaya?
e, ben Nevşehir'de yaşadığım için bir de çok küçük bir yer biliyorsunuz Nevşehir.
Ee, Ben, ben küçüklükten beri böyle spora zaten yatkınım. Sürekli spora gidiyordum. Basketbola gidiyordum. Ee, on, on yaşındaydım. Ve basketbol hocası gitmişti ve boks antrenörü geçmişti o, o e, şey, basketbol hocalığına. Ve orada boks antrenörümle tanıştım, böyle çok sevdim onu. Sonra ben zaten o zamanlar da gitmek istiyordum, boksa başlamak istiyordum ama bayan boksör çalıştırmadığı için gidemiyordum. on üç yaşında da on üç yaşındayken de e, şey yaptığımda, oraya geldiğimde de hani gel sen de başla dedi, bayan boksör çalıştırıyormuş ve öyle o hevesle başladık. Öyle de devam ettiriyoruz. Yani yeteneğim oldu.
Daha sonrasında da Fenerbahçe ile tabii bir araya geldin değil mi?
Aynen öyle.
O nasıl oldu?
Evet. Ee, ben burada okula gelecektim, yazılacaktım ve işte buraya İstanbul'a geldim. Hani en iyi zaten Fenerbahçe olduğu için kulübe yazıldım. Sonra da olmadı, okulum olmadı. Tekrar Nevşehir'e dönmek zorunda kaldım. Öylelikle kaldık yani.
Ama Nevşehir'e döndün, Fenerbahçe Spor Kulübü ile olan e, bağın kopmadı.
Evet. Bağım kopmadı.
Yine Fenerbahçe Spor Kulübü sporcusu oldun ve e, bu doğrultuda da yine çalışmalara, e, maçlara, madalyalara devam ediyorsun değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü e, Fenerbahçe'nin sporcusu olmak her sporcuya e, nasip olmaz. Biz de Hazel'le falan çok şanslıyız yani o konuda.
Evet, çok şanslı iki sporcu.
Evet.
Bugün de stüdyo konuğumuz. Hazel, peki sen nasıl e, başladın boksa? E, zayıf bir sporcusun, az kilodaydın ama buna rağmen yine e, gerek hocalarının desteğiyle gerekse senin e, özverinle kiloyu da yakaladın. Türkiye Şampiyonası'nda yer aldın ama bu macera nasıl başladı?
Ben mahallede falan çok kavga ediyordum. Hep böyle erkekleri falan dövüyordum. Öyle boks aslında hiç gitmek aklımda değil. Benim arkadaşlarım öyle gidiyorlardı eğlenmek amaçlı. Ben de başladım. Hiç öyle bir hedefim de yoktu zaten başladığımda. Öyle oyun oynamak için gitmiştim. Öyle başladım işte. Sonra Mustafa Hocam eldiven giydirdi bana. Yine erkeklerle yapıyordum. Onları dövüyordum. Sonra Mustafa Hoca bir gün yanına çağırdı, dedi ki zamanı gelecek karşına erkek gibiler çıkacak dedi. Ben de içimden dedim ki sanki dedim devam edeceğim de çıkar. <laughs>
<laughs> Öyle de o zamanlar böyle bir düşüncem vardı, öyle mi?
Evet. Sanki devam edeceğim de çıkar demiştim.
Hı hı.
Ondan sonra birkaç gün gelmedim boksa. Baktım hiç bırakamıyorum. Sürekli devam ettim ondan sonra. Maçlara falan çıkmış, şampiyon oldum. Şimdi hiç bırakmıyorum.
Evet, şimdi de o günlerin ardından devam eden bir macera. E, hocam size sorayım tabii, Hazel'le siz de Ankara'da çalışıyorsunuz. E, Hazel farklı bir kişiliğe de sahip diyebiliriz değil mi?
Evet.
Yani e, işte mahallede erkeklerle yaptığı e, o zaman çocuklukla tabii birlikte kavgalar diyelim. Daha sonrasında e, söyledikleri ilginç aslında.
Aynen aynen. Ya ya şimdi e, şöyle bir şey, yani kişilerin oturduğu ortam da önemli.
Nasıl bir kişilik <laughs> Hazel?
Yani o semtine göre bir de Hazal misal Karadenizli, Samsunlu, onun içinde olan hırçınlık da var. Yani bunu bir şekilde bir yere <laughs> atmaları gerekiyor. Boksta Hazal bence kendini buldu. Yani o yüzden zaten vazgeçemez oldu boks onun için.
Hı hı.
Çünkü insan e, bazı yaptığı işlerden mut, Yani mutluluk duymaz, başka bir işe yönelir. İşte Hazal kendi söylediği gibi yani geçici olan şey kalıcı oldu. Çünkü orada kendini bulunca devam etti.
Hı hı.
Yani boks aslında e, yani sporlar için de çok farklı bir spor. Yani insan kendisiyle özleşen bir spor. Yani bunu yapanlar daha çok anlıyor. Antrenman yapanlar e, özellikle mesela bırakamıyor kesinlikle. Mesela şu anda bizim Ankara Boks Okulumuza gelen doktorlar var. E, ne bileyim yani üst seviye şeyler var.
Hı hı.
Yani mesaileri bitiyor, antrenmana geliyor. Yani boks antrenmanı zevki çok bambaşka bir şey. Şimdi bir de bunlar yarışma duygusunu kazandıkları için o daha farklı bir şey. İkisi birden birleşince vazgeçilmez oluyor tabii ki de.
Değil mi? Aynı zamanda Ankara Boks Okulu'nda da tabii çalışmalar devam ediyor.
Tabii. Tabii.
Hazır yeri gelmişken ondan da bahsedelim. Ankara Boks Okulumuzda Fenerbahçe Spor Kulübü Boks Şubesi'nin e, Ankara Boks Okulu'nda ne gibi faaliyetler var şu dönemde? E, yine Boks Okulu'nun gerçekleştirdiği önemli projeler var. Projelerin yanı sıra e, gerçekten başarılı sporcular çıktı ve onlar yani Hazel gibi e, onun yanı sıra birçok sporcu e, müsabakalarda önemli başarılar elde ediyorlar, madalyalar kazanıyorlar.
Evet.
E, nasıl gidiyor çalışmalar?
Şimdi kuruluşunu şöyle anlatayım. iki bin beş yılında Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım talimatıyla Şube Kaptanımız Mert Öztemel kurdu e, Ankara Boks Okulu'nu. Ben de e, sporu yeni bırakmıştım, antrenörlüğe başlamıştım. Yani eski bir Fenerbahçeli olarak başını başına da şubenin e, bizi getirdiler Mert Başkanımız sağ olsun. İşte iki bin beş yılında e, ilk Genç Spor İl Müdürlüğü'nün e, spor salonunda başlamıştık. Şefik Tetik Boks Eğitim Merkezi'nde. Daha sonra Ankara Büyükşehir Belediyesi ile bir ortak çalışma yaptık. O e, beni de geleceğini de kurtar diye bir proje başlatmıştık. O projenin içinde Hazal aslında e, boksa başlamıştı. Aşağı yukarı iki yüz elli tane çocuk e, vardı o projede yer alan. Yani biz e, belediye servis koyuyordu mahallelere. E, ücretsiz taşıyordu. Biz de onlara boks eğitimi veriyorduk. Gerçekten güzel, faydalı oldu. Yani hiçbir şey olmadıysa da Hazal Gökduz gibi bir şampiyon çıktı o projeden. Yine e, işte belli bir süre sonra biz Konya Sokak'ta bir e, salon açmıştık Ankara'da. Ve son olarak da e, bir Ocak'ta gerçekten Fenerbahçe Ankara Boks Okulu'na yani ihtiyaç duyduğu bir salona kavuştuk. E, Şube Kaptanı Mert Öztemel'e tekrar teşekkür ediyorum. Yani bize kendimize has özel bir salon olduğu için üç yüz metrekare, e, yaklaşık da bir buçuk iki ay önce e, Şube Kaptanımız Mert Öztemel'in, Boks Federasyon Başkanımız Sayın Eyüp Gözgeç'in, Spor Genel Müdür Yardımcımız Sayın Ömer Altınsoy'un katılımıyla e, Fenerbahçe'mizin kupa aldığı gün salonumuzun açılışını yaptık.
Evet.
E, ama bu yıl içinde biz salon açılana kadar o salonda büyük projeler yaptık. Bu yıl e, işte Ocak ayında başlattığımız Her Çocuk Bir Yetenektir, Yeter Ki Keşfedilsin. İlk olarak, ilk olarak Evliya Çelebi Ortaokulu'yla başladık. Orada yetenek taraması yaptık. iki yüz elli civarındaki çocuğu ön kayıt yaptık. Daha sonra bunların içinden işte seçtiğimiz yirmi otuz tane çocuğa spor malzemeleri dağıtılarak spora başlatıldı. Peşinden Yeni Turan İlkokulu'nda aynı projeyi e, başlattık. Hatta e, projenin içinde yetişmiş sporcularımızı da görev verdik. Örneğin Hazal gibi, diğer şampiyon abileri var, Nurettin Cengiz gibi hepsini. Yani şimdiden onların da ileride yani e, kendilerine nasıl biz ön ayak olduysak onlar da ileride yani diğer gençlerimize, onlardan sonra gelen nesillere bu öncülük etsinler diye projenin içinde onlara da yer verdik. Ve bayağı yüzlerce çocuğa ulaştık. Bunların içinde şimdi e, kazanımlar şöyle oluyor. Yani spor kültürünü biz o mahallelerde, o çevrelerde yani yaygınlaştırmış oluyoruz. Özellikle yani spor yapma imkanı bulamayan ve yani spor yaptırılmasının iyi olduğunu bilse bile ailenin maddi imkanı olmayan ailelere
Belki o yapılan sporla e, topluma kazandırılabilecek değil mi?
yani işte o o mahallelere her eve biz bir Fenerbahçe bayrağıyla beraber bir e, yani Türkiye'nin, devletin bir elinde biz aslında o çocuklara ulaşmış olduk.
Bireyleri hı hı.
O ailelere ulaşmış olduk. Yani ben o yönüyle bakıyorum. İçlerinden mutlaka zaten kendiliğinden başarılı sporcular çıkıyor. Ama çıkmayan, başarılı olmayan çocuklar da gerçekten e, yani topluma dediğiniz gibi kazandırılmış oluyor. İşte spor kültürü yaygınlaşmış oluyor. Dünyanın en genç nüfusu olmamıza rağmen mesela spor, yani dünya genelinde sportif başarımız az. İşte bunlar bu şekilde projelerle e, artıyor. Örneğin Türkiye'de yapılmayan tesis yok yani. Büyük tesisleşme var ama işleri boş. İşte işlerini bu şekilde projelerle kulüplerin işte doldurması gerekiyor. Bunda da Fenerbahçe öncülük e, yapıyor.
Ediyor.
Ya Anadolu'nun tabii Ankara Boks Okulu bunlardan sadece bir tanesi.
Bunların bir kolu olan da Ankara Boks Okulu, e, buna bir tanesi.
Yani Bayburt'ta var, Doğu'da var, işte Karabük'te var, yani Şırnak'ta var.
Hı hı.
Böyle yani her taraftan işte Nevşehir'deki sporcuya uzanıyor, Trabzon'daki sporculara sahip çıkıyor.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe'nin eli şu anda Türkiye'nin her tarafında.
Her yerinde var.
Yani bu da e, şöyle görüyorum. Yani ben tarihini çok seven bir kişiyim. Yani mutlaka hepimiz öyleyiz. İşte Kurtuluş Savaşı döneminde nasıl işte e, bu savaşa en büyük sahip çıkan güç Fenerbahçe'ydi. Şu anda toplumsal iyileşmeye Fenerbahçe sahip çıkıyor. Yani sportif başarı dışında yani bu birlikteliği oluşturuyor.
Hı hı.
Zaten o yüzden e, Türkiye'nin ve dünyanın en büyük kulübü.
Oluyor ve bundan sonra da yine Fenerbahçe Spor Kulübü ortaya koyduğu projelerle, hizmetlerle yine en büyük olmaya devam edecek.
Fenerbahçe. Aynen.
Ee, ve bununla birlikte de yine Hazel gibi, Esra gibi sporcular ulusal ve uluslararası e, arenalarda kazandıkları madalyalarla Fenerbahçe camiasını, ülke sporunu gururlandırmaya devam edecek.
Aynen.
Siz de yine antrenörlerimiz olarak e, bu doğrultuda çalışmalarla sporcularımızın bu madalyaları kazanmasına katkıda bulunacaksınız. Çok teşekkür ediyorum ben. Stüdyomuza konuk olduğunuz sporcu arkadaşlarımı da bir kez daha tebrik ediyorum. Elde ettikleri başarı, kazandıkları madalya ve kupalar nedeniyle bundan sonraki e, sporculuk hayatlarınızda da umarız e, bu başarılar devam eder. Bizler de sizi yine stüdyomuzda konuk etmeye devam ederiz. Evet sevgili Fenerbahçe Televizyon izleyenleri, bir sportif programının daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.